Microsoft Flight Simulator iki bin yirmiye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Esenboğa Havaalanı'na doğru yolculuk yapacağız. Sabiha Gökçen'den çıkacağız. Videoya başlamadan önce şununla hakkında konuşmak istiyorum. Ben beş yıldır YouTube'dayım ve beş yıldan beri yapmadığım içerik kalmadı. Bundan tam üç yıl önce ya da dört yıl önce videolarıma müzik de koydum. Bilmediğiniz ya da bildiğiniz tüm oyunların videolarını çektim. Bu kanalda yayınladım. Ama gel gör ki geldiğimiz noktada herkes beni kötülemeye çalışıyor. Herkes birilerinden bir şeyler görüp yaptığımı düşünüyor. Ama tamamen yanlış düşünüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben bunların hepsini fazlasıyla zamanında yaptım. Benim bildiklerim bana kalsın. Sizin bildikleriniz siz nasıl düşünüyorsanız size kalsın. Tamamen kendi düşüncenize göre hareket edebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Benim hakkımda benden fazla şey bilmiyorsan benim hakkımda konuşma. Evet, Airbus yine Airbus A üç yüz yirmi uçağımızdan beraber yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Sabiha Gökçen'in Gate kırk beş apronundayım. Esenboğa'ya doğru gideceğiz. Ankara'da kar var mı? Normalde İstanbul'da kar olması lazım pistte ama pistte kar yok. Ya da eridim bunu da bilmiyorum. Esenboğa'da normalde Ankara'da kar var. Bakalım pistte kar olacak mı? Gördüğüm kadarıyla ne yazık ki Ankara'da da kar yok. Ready to fly diyelim, uçağımızı hemen hazırlayalım. Şimdi ilk önce master switchlerimizi şu şekilde açalım. Yine birçok kişi tam olarak uçağı uçuramadığı için buraları geçmeyeceğim hızlandırılmış olarak.
Kurt Point Ground Airbus one Heavy copy I F R clearance to Esenboga.
Yavaş yavaş uçağın kurulumunu hepinize göstereceğim. Bu arada A otuz iki N X kullan eklentisini kullanıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ona göre oynamayı unutmayın. A otuz iki N X eklentisini de video altında bırakacağım. yirmi yedi sıfır yirmi yedi sıfır bir şöyle ayarlayalım.
Airbus one Heavy cleared to Esenboga Airport as filed.
Şunu açalım. Şunu al. Şunu sona getir.
Takeoff runway two four, climb and maintain twelve thousand feet.
Şu radarımızı C S bire getirelim.
Departure on one one nine decimal three squawk two seven zero one.
Bu, bu arada açtığım şey hava radarı. Bunu da öğrettiler sağ olsun, söylediler yayında bunu böyle yap diye. Ben de o şekilde alıyorum. Kalkışta kaç bin fit dedi, onu kaçırdım. Hemen onu bir kontrol edeyim. Kalkışta on iki bin fite yükseleceğiz. Hemen şöyle on iki bin fit ayarlayalım bunu. Daha sonrasında navigasyon ışığımızı yakalım. A P U'larımıza startımızı verelim. Şu Manage Radio Command'ını kapatayım. Ee, uçağımız A P U'ları start alırken ben de uçağımıza bagaj servisini falan başlatayım. Normalde Power Supply ile başlıyoruz. Ya ilk Power Supply bağlanıyor zaten de.
Kurt Point Ground Airbus one Heavy.
Evet tamam, şu an bagaj servisimizi alalım. Daha sonra catering'i alalım.
Kurt Point Ground Airbus one Heavy, could you please send the baggage?
Uçağımızın A P U'ları çalıştığında da e, jetway bağlantısını yapacağım uçağımıza. Çünkü uçağın sıcaklık değerlerini falan ayarlamam gerekiyor. Ya ben en azından öyle yapıyorum.
Kurt Point Ground Airbus one Heavy, could you please connect the jetway to the aircraft?
Kurulum bambaşka da olabilir. Herkesin kurulumu farklı. Ben böyle yapıyorum. F M S'yi falan ayarlamıyorum ben, F M S'yi. Çünkü hazır geliyor zaten her şey. Ee, bir de bazı platformlar, platformlara bağlı. Aa, ben Jetway'i aldım değil mi? Tamam, pardon ya. Olsun.
Kurt Point Ground Airbus one Heavy, could you please send the catering truck?
Bazı şeylere göre platformlara bağlı olarak çalışmıyorum. Yani oynamıyorum oyunu. Onu da söylemiş olalım. Haberiniz olmuş olsun. Şimdi tamam, buradaki tüm eklentilerimizi açtık. Tüm işlemleri yaptık. A P U çalışmasını bekleyeceğim. Uçağımız üç dakikadır pistte duruyor bulunmakta. Şu an gerekli kontrolleri sağlıyorum. Bu A P U gücü geldikten sonra ön ekranlarımıza falan güç vermeye çalıştıracağım. Bu arada tekrar ediyorum, A otuz iki N X eklentisiyle beraber oynuyorum oyunu. Ona göre, çünkü Diğer e, orijinal sürümünde, orijinal versiyonunda bu ayarlar ne yazık ki yok. Burada B'ye basıyorum. Şu yükseklik bulunmuş olduğum konu fit ayarlanıyor burada. Bunu da söyleyelim, söyleyeyim, haberiniz olsun. Oyun bir dondu. Oyun dondu. Heh, geldi, tamam, kendine geldi. Bir de buradaki şeyler var. Mesela normalde bunları Bunları test edebiliyorsunuz. Evet, ön ekranlarımıza güç şeyler geldi. Şöyle ışıklarını açalım. Görmüyorum çünkü. Işıklarını açalım. Şunu da verelim. Şu ekranlarımızı da ışığımızı açalım. Tüm L C D ekranlarımız çalıştı. Şimdi ana ekranlara güç vermek için, yani radarımı falan açmak için şuradakileri getiriyorum. Uçağımızın kabin ısısını ben yirmi iki dereceye getiriyorum. yirmi iki derece şurası. yirmi dört dereceye getirmek için de arka kabin bunlar. Şöyle bırakıyorum. Bunları da aynı şekilde açıyorum. Bu şekilde arkalar yirmi dört. Hatta kontrol edebilirsin sıcaklığı. Şuradan kont dediğin zaman yirmi dört, yirmi dört, yirmi iki, on dört, on, on dereceymiş uçağımızın sıcaklığı. Kokpit on beş derece. Niye kokpit daha sıcak? Uçaktan on derece bu arada uçak. Birazcık soğuk. Ee, flight plane'e bakalım. Buradan diğer olaylarımız falan ayarlı zaten. Uçağımıza yolcularımız biniyor. Flight direktörümüzü açıyoruz. Şuradaki de açıyorum. Onlar da çalıştıktan sonra uçağımızın sıcaklık değerleri yavaştan artıyor. Gördüğünüz üzere altmış, altmış ton, yani altmış ton ağırlığında şu an uçak. Uçağımızı tekrardan kontrol ediyoruz herhangi bir yerinde bir sıkıntı var mı diye. Tabi gerçek uçaklarda bunlar daha fazla, orası ayrı bir şey. Şunu da açalım. Bu sigara uyarısı, bunu tam olarak nerelerde kullanılıyorlar onu bilmiyorum. Zaten defalarca söylüyorum, ben gerçek bir pilot değilim ve gerçek bir şeylere göre de uçmuyorum. Yani kurallara falan, Ivalo falan var biliyorsunuz. Vilo muydu bir şeyler. Onlara göre uçmuyorum. O yüzden de haklı olarak yani diyeceklerim şunlar. Şunu yanlış yapıyorsun, bunu yanlış yapıyorsun demeyin. Çünkü ben burada tamamen basitçe olarak millete uçak sürmesini, nasıl sürüleceğini gösteriyorum. Bunu yapmadan direkt hard yoldan girenler var. Kimse de bir bok anlamıyor. Pistte on dakikaya yakın bekleyeceğiz. Daha sonrasında kalkacağız. Bu sürelerde kesikli kesikli gidebilir video. Yaklaşık on dakikanın ardından artık e, pushback'imi istiyorum. Çünkü burada bulunmuş olduğum yerden. İlk önce jetway bağlantısını keselim uçağımızdan. Şurada bir şeye tıklamış gibi oldum.
Current Point ground Airbus one Heavy, could you please disconnect the jetway from the aircraft?
Sanki bir yere bir tıklamış gibi oldum ama daha sonrasında uçağımızdan power supply'mizi keselim. Şimdi merak ediyor olabilirsiniz bu ekran neden gelmedi?
Power.
Bu ekran birazdan gelecek. Hemen gelmiyor arkadaşlar. Birazcık bekliyorsunuz. Daha sonrasında uçak kendisini alacak. Şimdi Ground Service'ten Request pushback'imizi isteyelim. Geriye kadar götürsün bizi.
Point ground Airbus one Heavy requesting pushback.
Daha sonrasında uçağımızı çalıştırıp taksi yolumuzu alalım ve yolculuğumuzu gerçekleştirelim.
Airbus one Heavy pushback request accepted.
Normalde daha düzgün şekli bu herhalde bunun. İlk pushback alınıp sonra taksi yolu belirleniyor diye düşünüyorum. Tam da emin olmamakla beraber e, bu konuda yanılıyor olabilirim. Bunu da buradan bahsedelim. Evet, jetway bağlantısı kesildi. Uçağımızın herhangi her şeyi hazır. Şu an eksik olan bir şeyler var mı onları kontrol ediyorum.
Hatta şunu da artık açalım. Daha sonra şunu da götüreyim. Uçağa bir dışarıdan bakmak gerekirse uçağımız bu şekilde pushback aracı geldi. Bizi geriye kadar itecek. Ya büyük ihtimal şuraya kadar ittireceğim kendimi. Daha sonrasında oradan pushback'imi, şey, taksi yolumu belirleyeceğim ve taksiye başlayacağız. Havaalanlarında anlamadığım nokta şu: araçlar istediği yollardan gidemiyorlar. Mesela bunlar da mı gel taksi yolunu kullanmak zorundalar? Gerçekte de öyle mi acaba? Yani şu pistte gezen araçlar taksi yollarını kullanmak zorunda mı? Her araç için bu aynı mı acaba diye düşünüyorum. Şu an merak konusu, merak ettim, bilmiyorum. Evet, otomatik pushback'i iptal etti. Şimdi buradan kendimiz döneceğiz.
Airbus one Heavy request pushback received.
Pushback buraya kadardı. Evet, artık motorlarımıza güç verip startlarını aldırabilirim. İlk önce ben el frenini her zaman çekiyorum. Kapımızı burada kapatıyorum. Daha sonrasında A P U ana start gücünü veriyorum. Engine bir, Engine ikileri açıyorum. Bunlar motor korumaları. Ben her zaman açıyorum. Bunu açsanız da olur, açmasanız da olur ama bunu soğuk havalarda açıyorsunuz. Bu soğuk, e, buz tutmasını engelleyen. Bunlar da kabinler. E, onu da söyleyeyim. Birisi gövde ısıtıcısı da, diğerisi cam ısıtıcısı herhalde. Tam onda emin değilim ama ben açıyorum. Uçak tam sese ulaştığı zaman daha sonrasında şunu alıyoruz. Uçağın yakıt pompalarını açıp yakıtları gönderiyorum. Ve daha sonrasında uçağa Engine iki'den gücü veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ekranımız geldi. Ee, şimdi şu görmüş olduğunuz bulutlar, ekranımız geldi. Şimdi uçağımız burada çalışırken ben bir yandan da taksimi alayım. Taksimi isteyeyim. Taksi I F R'ımızı da isteyelim. Taksi yolumuz belirlensin.
Current point ground air heavy with Charlie ready to taxi.
Ona göre kalkışımızı gerçekleştirelim. Engine iki şu an stabil hale gelmesini bekliyor.
Airbus one Heavy hold short of runway two four using taxiway C Alpha Echo.
Evet, A V L dedi. Stabil hale geldi.
Contact on one one eight decimal eight when ready.
A V L bittikten sonra Engine bire da gücü vereceğim. Startlarını vereceğim. Evet, tamam. Engine bir start. Ona da gücünü veriyorum bu şekilde. Şimdi buradan dönüp şu şekilde gideceğim. Rotayı da onaylayalım. Dışarıdan bir kez rotamıza bakalım.
Taxi to and runway two.
Evet, şuradan şu şekilde dönüp yolculuğumu gerçek şuradan gideceğiz. Gamepad'im takılı herhalde. Gamepad nerede? Nereye gitmiş o? Motorumuz çalışsın. Daha sonrasında Flap bir konumuna getireceğim. Ben Flap bir'la kalkıyorum. İsterseniz Flap iki'la da kalkabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Evet, Engine one'da stabil olmasını bekliyorum. Engine one'ımız stabil olduktan sonra park brake'imizi salıp uçağımızı hareket ettireceğiz. Tamamdır. Flap bir, park brake release. <clears throat> Strobe'larımızı açalım. Evet, taksimizi açalım. Runway'imizi açalım. Bunlar herhangi bir her şeyimiz hazır. Ya şuranın kombinasyonu açıkçası biraz değişik. Onu onun aklım karışıyor. Benim onu unutup gidiyorum ya. Uçağımıza gazı verelim artık yavaştan. Dönüşümüzü gerçekleştirip pist başına kadar gidelim. Ve uçak çalıştıktan sonra arkadaşlar şunları kapatmayı unutmayın. Bu kalsın orada. Onunla bir işimiz yok. A P U'lar boşuna güç tüketmeye gerek yok. Onlar da sonuçta bir güç tüketiyor. Evet, uçağı olduğu yerde bu şekilde döndürdük. Salıyorum düz gitsin artık. Çünkü rotaya gireceğiz zaten. O yüzden pek de problem yok.
Arkadaşlar Gamepad'de oynadığım için bazen kaçırabiliyorum şeyleri, ayarlarını. Gamepad bildiğiniz maç koluyla oynuyorum şu an. Yani joystick'im yok. O yüzden bazen kaçabiliyor ileri geri. Şimdi pist başına geldik. Buradan kalkışı isteyeceğiz. Ve Sabiha Gökçen çok sakin bugün ya. Böyle uçaklar falan yok. Değişik açıkçası.
Airbus one Heavy ready.
Evet, otomatik kalkış iznimizi aldık. Clear to take off.
Airbus one.
Kalkış iznimizi aldık. Şimdi kalkabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle piste yavaş yavaş girelim. London Bridge is falling down, falling down, falling down, London Bridge is falling. Niye bunu piste girerken söyledim ki ben şimdi? Değil mi? Çok ilginç. Piste girerken bunu söylüyorsun. London Bridge is falling down. <clears throat> Her neyse. Piste yönümüzü dönüyoruz. Aa, şöyle uçağımızı bir düzleyelim pistimize karşı. Birazcık yavaşlayalım. Yavaşlayalım. Daha sonrasında kemer kalkış için kemerleri bağlattıralım. Take off verelim. Burada herhangi bir ayarımız falan mevcut mu? Flap one. Kontrol ediyorum şuraları. Herkes otursun abi. Herkes kemerlerini bağlasın. Kalkış için hazırlanıyoruz. Ve artık kalkalım. Bence de artık kalkalım. Bu arada şunu normalde yani herkes ayarlıyor. Ben de adet yerine bulsun diye yapıyorum onu ya. <laughs> Pek de önemli değil gibi benim için, bilmiyorum ama yan kameram bayağı bir takılıyor böyle, ilginç. Neyse hadi bakalım gidiyoruz. Allah'ım kazasız belasız gitmek nasip et. Ya Rabbim. Amin deyin chat. Uçmaktan zevk alan arkadaşlar amin deyin. Artık kalkalım abi. Uçak yana doğru çekiyor. İniş takımlarını kapattım. Işıklarımı kapatamıyorum. Kapatacağım ama kapatamıyorum. Heh. Tamamdır. Birazcık daha dikelim uçağımızı yukarıya doğru. Burnunu.
Airbus one Heavy contact Istanbul Center on one one nine decimal three.
Tamamdır. Artık kalkışımızı gerçekleştirdik. Şimdi yükselişimizi de buradan gerçekleştirmeye devam edelim.
one one nine decimal three for Airbus one Heavy.
Take off'ta yükseliyoruz şu anda.
Istanbul Center Airbus one Heavy is at one thousand six hundred feet climbing twelve thousand feet.
Yükselmeye devam. Flap'leri halen kapatmadım. Flap'ler açık. Halen yükseliyorum. Halen yükselmeye devam.
Airbus one Heavy Istanbul Center, continue to F J zero ten as planned. Q N H three zero decimal two one.
Birazcık kafayı aşağı şöyle on derecelik açıyla yükselmeme devam ediyorum.
Airbus one Heavy, keep speed below two four zero knots.
Evet, flaplerimi saldım. Otopilota veriyorum. iki yüz iki yüz kırk knot'a alıyorum.
Keep speed below two four zero knots Airbus one Heavy.
Öyle alamadım halen ama alacağım. Aldım. Uçağı take off'tan C L'ye, yani climb olması, bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Onu alıyorum. Artık uçağı salıyorum arkadaşlar buradan ve on iki bin fiti uçağımıza aldırıyorum. on iki bin fite doğru tırmanışımızı gerçekleştiriyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Uçak tabi birazcık yüz kırkı geçti. Ama o kendini dengeleyecektir. Bu şekilde Ankara'ya kadar gideceğiz. Ee, alçak uçuş yapacağım bu arada. Alçak irtifa uçuşu yapacağız. Onu da tekrardan hatırlatayım. Bulutların üstüne çıktık. Bir kademe bulutların üstündeyiz. Uçağımız dönüşünü yapıyor şu anda. Şimdi merak ettiğim bir konu var. Kalkıyoruz. Kalktıktan sonra kaç fite kadar e, kemerler bağlı uyarısı kalıyor acaba? Belli bir fite ulaşana kadar bu kemerler bağlı kalıyor mu? Onu gerçekten bilmiyorum. Mesela şu anda tam doğrultuya vardığımızda mı acaba? İlk yükseltiye vardığımızda herhalde büyük ihtimal kemerleri çözdürüyorduk yolculara. Oğlum çünkü çoktan dokuz bine çıktığımız için roket gibi. Oğlum ne yükseldik böyle ya? Çok güzel kalktı bu arada uçak. Tam olması gerektiği gibi kalktı pistten. Baya bayıldım. Evet, motorlar da gücü aldı. Şu an yavaşlamaya başladı. Tekrar rotasına giriyor. Buradan kar olan yerleri görüyorum. Eğer onlar karsa bayağı yağmış. Normalde İstanbul'da da olması lazım ama erimiş de olabilir, bilmiyorum. Tam emin değilim şu anda. Uçağımızın içerisine geçelim. Uçağımızın içerisindekini şöyle S T D'ye alalım.
Airbus one heavy climb fifteen thousand feet.
on beş bin fit diyor bana. Tamam, on beş bin fiti de alalım şöyle. Kemer bağlantımızı kapatıyoruz.
One heavy.
Artık kemerleri çözebilir yolcularımız rahat bir yolculuk yapsın diye. Ve ben e, hızlandırılmış videoya da buradan itibaren giriyorum. İnişte görüşürüz.
Cleared I L S Zulu runway three left approach Airbus one heavy.
Şunları bir yakalım. Böyle değişik bir iniş oluyor. Ya ben sinir oluyorum. Çoğu yerde zaten mecburen böyle gitmem gerekiyor. Şunu aç. Şunu aç. Ya açıl artık, açıl. Açıl. Runway'i de açalım. İnecek olduğumuz pist karşımızdaki left pistinden ineceğiz. sıfır üç left. sıfır üç öyle okunuyor herhalde, bilmiyorum.
Airbus one Heavy cleared to land runway three left. one zero zero five at five.
Cleared to land runway three left Airbus one heavy.
Piste yaklaşmaya devam ediyoruz. Saatten beri kendim kontrol ediyorum ya. Şunu açacağım. Auto brake o.
Yaklaşmaya devam ediyoruz pistimize. Full flap yaptım şu an. Yaklaşmamı devam ettiriyorum. Ben bazı şeyleri hatalı yapmış olabilirim arkadaşlar. Kabul ediyorum ama yani oyun da bu kadar olmasın ya. Az birazcık mantıklı şeyler söylesin.
Five hundred. Four hundred.
Evet, güzelce bir yaklaşma oldu.
Three hundred. Two hundred.
Bu pist yeni pist mi? Bu ne ya? Çizgisi falan yok pistin.
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, ten, five.
Allah. Pistin zemini çok kötü bu arada. Niye böyle? Berbat bir inişin ardından geldik. Düşünsene bu pistten çıkış yokmuş falan. Burada kalıyorsun. Bu piste yatıyorsun falan diyor. Yavaşlayalım. Şuradan çıkış var galiba. Evet, şuradan çıkalım. Değişik bir uçuş oldu. Yani saçma sapan bir uçuş oldu açıkçası. Uçak belli bir yerden sonra zaten fark ettim onu ben. Direkt attı kendini sağa sola. Şuradan gate hizmetine bakalım. Gate ver abi bana.
Esenboga ground Airbus one Heavy request taxi to the gate.
Airbus one Heavy taxi to gate one seven via taxiway Bravo.
Gate on yedi.
Taxiing to gate one seven using taxiway Bravo Airbus one Heavy.
Abi burası nasıl gate hizmeti ya? Bura nasıl gate hizmeti abiciğim? Binayı sonradan mı koyacaksınız buraya? Ramp hizmeti lan bura bildiğin. Ne saçma bir uçuş oldu ya. Yani dururum abi şöyle, umurumda da değil. Kapat. Böyle bir saçma sapan olay mı var abi? Bu ne ya? Evet. Değişik bir uçuş oldu. Gate on yedi şimdi burası mı oluyor? Yani gate, Allah aşkına düzeltin şu oyunu. Lütfen düzeltin şu oyunu. Gerçekten düzeltin. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.